Bu yüzden bizim de Rabbin sağladığı silahlara, dikkate, iman kalkanına, doğruluğa, doğruluk zırhına, gerçek kuşağına ihtiyacımız var. Ruhun kılıcına ihtiyacımız var. Nedir ruhun kılıcı? Tanrı'nın sözüdür. Bu yüzden Tanrı'nın sözünü iyi bilmeyen insan Tanrı'yı da tanıyamaz, İblisi de tanıyamaz ve savaşta gerekli silahlara sahip olamaz. Merhaba sevgili dostlar, hepinize esenlik olsun. Ben Hakan Taştan, Kanal Hayat ekranlarından bir kez daha sizinle olmaktan, size misafir olmaktan evlerinize onur duyuyorum. Gerçekten bunun için Rab'be bu fırsat için de teşekkür ediyorum. Rab hepinizi bol bol bereketlesin. Sözlerimize ve ayetimize geçmeden önce lütfen Kanal Hayat'ın YouTube'daki sayfasına abone olmayı, bizlere yazmayı, yorumlar yapmayı unutmayın diye de hatırlatmak istiyorum. Bugün size hangi ayetten bahsedeceğim? Elimden geldiğince bugün Pavlus'un Efesler için yazdığı mektupta, Kutsal Ruh'tan aldığı vahiy ile yazdığı, yine güzel Türkiye'mizin, hamdolsun Anadolu toprağımızın harika bir yeri Efes, adı hala Efes, hamdolsun. Burada Anadolu çocuğu olan Pavlus'un, Tarsuslu olan Pavlus'un Koloseliler'de yaptığı gibi ve Antakya bölgende yaptığı gibi, Antalya bölgende yaptığı gibi, Kıbrıs'ta yaptığı gibi, Efes'te de kurduğu kilise, o yedi kilisenin etrafını biliyorsunuz. Buradaki çalışmalarında onları uyarıyor. Onları teşvik ediyor. İman ve lütufun da kaynağı olarak biliyorsunuz Efesler iki sekizden konuşuyoruz. Ama bugün ben size Efesler altıncı bölüm on ikinci ayetten konuşmaya, dillendirmeye, burayı biraz açmaya, öğrenmeye ve öğretmeye çalışacağım. Çünkü çok önemli bir noktaya değiniyor Pavlus. Ve ruhsal silahlardan, ruhsal savaştan bahsediyor. En net olarak burada geçmektedir bu ruhsal silahlar ne olduğu, nasıl giymemiz gerektiği. Ama ben onlara da çok girmek istemiyorum. Asıl derdim şimdi bu on ikinci ayet bir tık üstüne de bakarak Rabbin bize olan bugünkü uyarısını günümüzde bunu nasıl kullanabiliriz, nasıl bakabiliriz diye değerlendirmek istiyorum nacizane olarak. Değerli kardeşler, lafı daha fazla uzatmadan ayetimizi okuyalım. Bakın Rabbin sözünde Efesler altıncı bölüm on ikide aynen şöyle diyor kiliseye Rabbin ta kendisi Pavlus aracılığıyla. Çünkü savaşımız, dikkat edin, bir savaştan bahsediyor. Çünkü savaşımız insanlara karşı değil. Bunun altını çiziyorum. Demek ki Hristiyanlar insanlarla savaşamazlar. Bilinenin aksine Haçlı seferleri o bu var diyorlar ya. Yani işte kalkanlara haç koymalar, kılıçları haç gibi yapmalar, öldürmeler, kesmeler, toprak istila etmekler, el alemin evini barkını yağmalamak, topraklarını almak gibi olaylar tarihte olsa da bunları reddetmiyorum. Ama İncil'e göre savaş insanlarla değil. Bakalım İncil'e göre savaş neymiş? Çünkü biliyorsunuz İsa hiç ordu kurmadı.
Savaşmak anlamında, öldürmek, kesmek anlamında hiç eline kılıç almadı. Elçilerine kılıç almayı söylemedi. Savaşmayı emretmedi. Kendisi de biliyorsun bir kuzu gibi bir kurban oldu çarmıhta. Gücü ve yetkisi olduğu halde İsa'yı izleyenlere de İsa kılıcını al peşimden gel demedi. Çarmıhını yüklen peşimden gel dedi. Düşmanlarınızı dahi sevin dedi. Savaşmak yoktur İncil'de. E canım ama işte Hristiyan olduğunu söyleyen insanlar böyle yapmıyor. O onların sorunu. Biz İncil'i ve İncil'in sözlerinden bahsediyoruz. Gerçek imandan Tanrı sözüne bakmaya çalışıyoruz değerli kardeşim. O yüzden okumaya devam edelim. Dediğim gibi savaşımız insanlara karşı değil, dikkat edin, yönetimlere, hükümdarlıklara, bu karanlık dünyanın güçlerine, kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal, dikkat edin fiziksel değil, ruhsal ordularına karşıdır. Neymiş? Savaş insanlara karşı değilmiş, hükümetlere karşı değilmiş, başka uluslara karşı değilmiş. Öyle fethetmek, kılıç çekmek, ordu kurmak, orayı buraya istila etmek değilmiş, yağmalamak değilmiş. Adam öldürmek hiç değilmiş. Ama bir savaş var diyor İncil. Doğru, bunun altını çiziyorum. İncil'de bir savaş var ama bu savaş şeytana karşı kardeşim ve onun ruhsal ordularına karşı. Gökten şimşek gibi, yıldırım gibi öfkeyle yeryüzüne atıldığını, düştüğünü gördüm dedi İsa şeytan için. Yalanın babası olduğunu, Adem'le Havva'yı nasıl yılan biçimde gelerek yok etmek için, kandırmak için, Tanrı'dan kopartmak için başlangıçtan beri katil olduğunu söyledi. Savaşan, yani insan öldürmek için savaşan herkes ama herkes İncil'in sözüne göre katildir. Katildir ve iblisin istediğini şeyi yerine getirmektedir. Çünkü Tanrı'nın isteği birbirimizi sevmemiz, birlikte olmamız, düşmanca değil, dostça barış içinde yaşamamızdır. Bu yüzden İncil diyor ki inananlara, İsa'ya iman edenlere, Rab ve kurtarıcı olarak senin bir savaşın var kardeşim. O yüzden ayık ve uyanık ol dedi. Şimdi bu sözü, ayık ve uyanık ol sözü biliyorsunuz İsa o son gece, tutuklanmaya geldikleri gece İsa biliyorsunuz bir dua etti. Teri kan damlaları gibi damlıyordu. Çok endişeliydi. Petrus, Yakup değil mi? Yuhanna oralarda üçü onun yanındaydı. Hep genelde üçü dolaşıyordu özel zamanlarda. Ve onlara dedi ki ayartılmamak için dua edin. İsa bunu Petrus iki kere, üç kere söyledi. Ayartılmamak için dua edin. O bir köşeye gitti, dua etti. Baba dedi mümkünse bu acı kaseyi benden al. Çünkü ruhsal savaşın en büyük lideri İsa Mesih'ti.
Dedi ki bu acı kaseyi benden al ama yine de benim değil senin isteğin olsun dedi İsa Mesih. Ve çarmıha doğru gitti. İşte geldiler, tutukladılar, İsa'yı tartakladılar. O an Petrus değil mi bir mücadele verdi ama o işte gelenlerin kölesinin kulağını koparttı. Sonra İsa gitti. Kendisini tutuklamaya gelen adamın kulağını iyileştirdi. Elçisinin koparttığı kulağı tekrar iyi hale, eski haline getirdi. İsa savaşmadı. Hatta kılıç çektiler, bıçak çektiler. Kılıcınızı bıçağınızı yerine sokun dedi İsa Mesih. Çünkü o sevginin kaynağıydı. Tüm insanlığı kurtarmak için gelen Mesih, Tanrıoğlu kurtarıcıydı. Bu yüzden ama İsa şeytan tarafından sınandı biliyorsunuz, çölde sınandı. kırk gün aç kaldıktan sonra ne dedi ona? Şu taşa söyle de ekmek olsun dedi. İşte bana taparsan sana şunları vereceğim dedi. Şöyle atlarsan seni melekler tutacak falan dedi. Üç kere İsa'yı sınadı ve İsa defol git şeytan dedi. Çünkü başlangıçtan beri onu tanıyorum dedi. Çünkü o iblisten de önce vardı, Rabbin ta kendisiydi. Biliyordu karakterini, yüreğini, amacını biliyordu. O yüzden İsa onu tanımlarken katil dedi, yalanın babası dedi, insanlığın düşmanı dedi ve kardeşlerin suçlayıcısı dedi. Bu yüzden değerli kardeşler, şimdi bir savaşımız var. Savaş kolay değildir. Savaşta ayakta kalabilmek için disipline, eğitime, ayık ve uyanık olmaya ve dikkatli olmaya ihtiyaç vardır. Sen hiç savaş sırasında filmlerde görmüşsünüzdür. Yaşamayalım da ama bu ülkede de bu topraklarda birçok savaş yaşandı değil mi? Yaşandığında böyle elini kolunu sallayarak mermiler, toplar, bombalar havada uçuşurken, mevzilerden birbirine silah sıkılırken, elini kolunu sallayarak plajdaymışçasına rahatça dolaşan sen hiçbir asker gördün mü? Ya saklanır, ya eğilir, ya mihver takar, ya giyinir, ya silahlarını kuşanır, çelik yelek giyer imkanı varsa ayağına ona göre bot giyer, terliklerle savaşa giden sen hiçbir asker gördün mü? Botlarla giderler. Sabah erkenden kalkar. Ben Sivas'ta sabahın beş buçuğuna kalkıp yarım saat biz eksi otuz derecede, yirmi derecede Havantepe'de, e, Temeltepe civarlarında altı bin kişi ayakta bekliyorduk dayanmak için. Kulaklarımız, e, bu dudaklarımız artık patlamıştı. Sanki denizde yanmış gibi kararmıştık soğuktan. altı bin kişi. Sonra Erzurum'a gittim. Eksi otuz beş, eksi otuz sekizlerde iki saat nöbet tuttum ben dua ederek. Affedersiniz, yere tükürseniz daha tükürüğünüz yere buz gibi düştüğü havaları biliyorum ben. Sonuç olarak asker ayık uyanık kalmalı. Nöbette uyursan mahvolursun. Birkaç kişi uyumuştu. Komutan yakalayıp çok büyük ceza verdi ona. Doğrudur. Çünkü asker, diğer yatanlar o nöbet tutanlara canını emanet ediyorlar. Bu yüzden askerler en ağır eğitimlerden geçer. Bu yüzden disiplini öğrenmeleri için çok zor şartlarda, hele böyle komandaysan, sat komandası falansan, kırmızı bereliysen, oho ne eğitimlerden geçiyorlar. Silah kullanma, aç kalma, dağda tepede yürüme, e, kaslanma. Sen şöyle göbekli, yağlı, patlı komando gördün mü? O mümkün değil.
Çünkü bu ciddi bir şeydir, savaş ciddi bir şeydir, ciddiye alınmalıdır. Çünkü sonunda ölüm vardır. Bu yüzden birçok imanlı bu gibi ayetleri dikkate almadığı için, savaşta olduğunu unuttuğu için, iblise karşı ayık, uyanık olduğunu, olması gerektiğini unuttuğu için ve Petrus'a da yazdığı gibi Petrus'un dikkatli olun, bak ayartılmış biri olarak söylüyor Petrus, çeken biri olarak söylüyor. İsa ona defalarca söylediği halde o gece üç kez İsa'yı horoz ötmeden inkar eden biri olduğunu hatırlayarak söylüyor. İblis etrafınızda yutacak birini arayan aç aslan gibi geziyor diyor. Sen etrafta aç bir aslan varken insanların aslanın dibinden sakince, saklanmadan, kaçmadan, aslanı dikkate almadan dolaşabileceğini düşünebiliyor musun? Safari'ye gidiyorlar aslanları onu bunu görmeye. Orada bile dünyanın güvenliği kafesli araba içinden hayvanları, vahşi hayvanları izliyorlar. Çünkü aç aslanın neler yapabileceğini aklı başındaki herkes biliyor. Bu yüzden Petrus bunu tanımlarken, hadi burada Pavlus aracılığıyla Rab yazıyor ama Petrus aracılığıyla Rab bizi uyarıyor şeytana karşı. İsa Mesih defalarca uyardı. Bakın Matta altıncı bölüm var değil mi? Nasıl dua etmemiz gerektiğini bize öğret dediğinde İsa Mesih'e sordular. Göklerdeki babamız, o altıncı bölüm dokuzuncu ayetten başlayan Matta'nın meşhur dua örneğini İsa Mesih bize bıraktı. Ey göklerdeki babamız diye başlayarak. O duanın sonuna göre, sonuna doğru ne görüyoruz? Ayartılmamıza izin verme, bizi kötü olandan kurtar diye devam ediyor dua ve bitiriyor. O yüzden ayartılmak, ayartıcı kim? İblisin ta kendisi. Amacı ne? Ayartmak. Hangi yoldan? Mesih'in yolundan insanları kopartmak, imanları birbirine düşürmek, imanları birbirine yargılatmak, imanları birbirine aslında bencil, kıskanç, öfkeli, bağışlamayanlar hale getirmek, Tanrı sözüne ve Tanrı gerçeğine uygun davranmamalarını sağlamak için iblis cinlerle birlikte mücadele ediyor. Bu savaşta harekete geçiyor. O uyuklamıyor. Bu yüzden İsa dedi ki ayık ve uyanık olun. Bu yüzden dua inanılmaz önemli. Bu yüzden kusal kitap bilgisi inanılmaz önemli değerli kardeşim. Bu yüzden bu ayet, yani savaşta olduğumuzu hatırlamak çok önemli. Çünkü savaşta olduğunu hatırlarsan, yani uyandığında ben bugün savaştayım, dikkatli olmalıyım dediğinde bir asker hemen zırhlarını giyiniyor. Hemen sporunu, kondisyonunu yerinde tutmak için ona göre beslenip ona göre hareketler yapıyor. Ciddiye alıyor. Gözleri farklı bakıyor. Dışarı çıktığında farklı bakıyor. Kendini koruyacak komutanın yönlendirişiyle ona göre stratejik planlar hazırlayacak, mevziler hazırlıyor. Tanksa tank, uçaksa uçak, silahsa silah. Gerekli malzemeyi yedek şarjörü üzerine alıyor. Bu yüzden bizim de Rabbin sağladığı silahlara, dikkate, iman kalkanına, doğruluğa, doğruluk zırhına, gerçek kuşağına ihtiyacımız var. Ruhun kılıcına ihtiyacımız. Nedir ruhun kılıcı? Tanrı'nın sözüdür. Bu yüzden Tanrı'nın sözünü iyi bilmeyen insan Tanrı'yı da tanıyamaz, İblisi de tanıyamaz ve savaşta gerekli silahlara sahip olamaz. Ayık, uyanık olmalıyız. Bu yüzden değerli kardeşlerim, ayet ne diyor? Savaşımız insanlara karşı değil, Hükümdarlıklara, yönetimlere, bu karanlık dünyanın güçlerine karşı. Demek ki bir karanlık var. Demek ki onun gücü var. Bak ne diyor? Güçlerine karşı, zayıf diye tanımlamıyor Pavlus. İblisi hafife alma kardeşim. Evet, Rab çok daha güçlü. Rabbin ruhu sendeyken, Rabbin eli sendeyken sana dokunamaz. İbrahim'in soyunu olanları Rabbim melek gönderir. Rab onları korur. Melekler aracılığıyla, ruhu aracılığıyla da. Ama sen ayık değilsen, tembellik ediyorsan, dua konusunda, kutsallık konusunda, paklık konusunda, Mesih'i ve Mesih'in sözünü ciddiye alma konusunda, kiliseyi ve kilise hizmetini ciddiye alma konusunda, müjde ve müjdeyi duyurma konusunda sen silahları ciddiye almıyorsan, ruhsal savaşta olduğunu unutuyorsan, kendini giyindirmiyorsan, kendini o zırhları, ruhsal zırhları giymiyorsan, ruhsal ordulara karşı nasıl savaşacaksın? Kutsal kitap söylüyor işte, göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşıdır diyor. O yüzden dikkat et, korkma. Birçoklarımız korkuyorlar, korkuyoruz. Şeytan aman aman falan. Hayır, sen güçlüsün. Mesih'ten dolayı güçlüsün. Mesih'ten dolayı İsa seni altına, ayaklarının altına iblisi serdi. Başını ez dedi. Ama sen eğer kendi gücünün, kendi silahlarının farkında değilsen, karşıda bir sana tabancayla gelen bir adam geliyor, ondan korkuyorsun ama Rab sana tankı vermiş. Tankın içindesin. Niye korkuyorsun? Silahını kullansana, tankını kullansana. Ayağa kalk, iblisin başını ezmek için Rabbi İsa Mesih'in adıyla, Mesih sağlı silahlarla ona karşı çık. Kaçan değil, korkan değil, saldıran, ruhsal savaştan bahsediyorum, insanlara karşı değil haşa, ve iblisin başını ezen bir hareket etmeliyiz. Çünkü İsa bunu yaptı. Defalarca cinleri kovdu. Elçiler defalarca cinleri kovdu. Sus şeytan, defol git dedi. Sus şeytan, çık o kızın içinden dedi Pavlus defalarca. Tanrı sana yetki verdi. Cin, Markos'un sonunu okuyun. Körlerin gözünü açmak, cinleri kovmak için, değil mi? Düşmanın tüm silahlarını alt etmek için size yetki verdim dedi İsa Mesih. Bu yetkimiz var. Polis üniformalı kıyafetli olup da yani yetki nereden geliyor polisin? Sen her önüne gelenin e, arabasını dur, arabana dur diye duruyor musun? Ama trafik polisinin dur dediğinde duruyorsun. Niye? Çünkü o üniforması var, yetkisi var. O trafik polisi yetkisini biliyor. Sen yetkini bugün biliyor musun? Tanrı'nın sana verdiği yetkiyi, adı, gücü, silahları biliyor musun? Bu yüzden bu ayetler önemli. Bu yüzden bu kötü günde dayanabilmek için Tanrı'nın tüm ruhsal silahlarını giyinin diyen sözü ciddiye almalıyız ve korkmamalıyız. Elişa'nın uşağı korktu. İkinci Krallar'dı galiba, altıncı bölümde sanırım. Korktu. Dışarıda orduları görünce efendisini uyandırdı. Büyük askerler, büyük ordular, büyük komutanlar silahlarla bize karşı gelmişler dedi. Elişa dua etti sakince. Rab dedi onların göz, onun gözünü aç, uşağımın gözünü aç. Uşağının gözünü Rab açınca dışarı çıktı. Dağlarda, tepelerde ne dedi Elişa? Bizden yana olanlar onlardan çoktur dedi. Ruhsal orduları gördü.
Ateşten arabaları gördü Elişa'nın uşağı. Ve o gün anladı, Rab güçlüdür. O yüzden bugün göz, Elişa'nın gözlerinin açıldığı gibi ben de dua etmek istiyorum ki Rab benim, sizin, hepimizin gerçekten ruhsal gözlerini açsın ve Rabbin yüceliğini, Rabbin büyüklüğünü, ruhsal orduların, etrafımızdaki meleklerin, Rabbin iyi ruhunun çok daha güçlü, çok daha kalabalık, çok daha muhteşem olduğunu görse, öyle ki bu ruhsal savaşımıza, iblise karşı verdiğimiz, şeytana karşı verdiğimiz bu ruhsal savaşta ayartılmadan silahlı, disiplinli, duasını eden, Rabbini tanıyan, Rabbin gücünü bilen imanlılar olarak savaşalım. Karanlığın güçlerine karşı bizim Hristiyanların savaşı insanlara ve dünyasal yönetimlere karşı değildir. Ruhsal ordulara karşıdır ve göksel ordulara karşıdır. Günaha karşı, şeytana karşı ve ölüme karşı bir savaşımız var. İsa Mesih bunun için geldi değerli kardeşim. Bunu hatırlayalım ve bu savaşta onurlu Tanrı çocukları olarak, onurlu Rabbin askerleri olarak, ruhsal askerleri olarak şeytana karşı verdiğimiz mücadelede ayık ve uyanık kalalım değerli kardeşlerim. Sevgili dostlar, ayetler çok, sözler çok. Dediğim gibi gözlerimiz açılsın. Bu savaşta ayık uyanık olalım. Tanrı'nın sağladığı bu Efesler altıncı bölümü lütfen okuyun. Oradaki ruhsal silahları giyinin. Bu başka bir vaazın konusu olacak detaylı bir şekilde. Ama burada savaşta olduğumuzu, iblise karşı ayık uyanık olmamız gerektiğini ama güçlü olduğumuzu, Rab'de kaldığımızda, Rabbin gücüyle dolduğumuzda her şeyi yapabileceğimizi bilin. Eğer senin e işte kötü ruhlar saldırıyor, kötü rüyalar görüyorum, cinlere karşı ne yapacağım? Sen sobayı yak kardeşim, içindeki sobayı, iman sobasını yak. Hiçbir sıcak sobanın üzerine sinekler konamaz kardeşim. Senin soban soğuksa oraya sinek de konar, her türlü pislik de gelir. Sen sobayı yak ki o sıcaklığın, o sıcaklıkla ne sinekler ne iblis sana yaklaşamasın, ne cinler sana dokunamasın, dokunamaz da. Rab seninle olduğun sürece sen her zaman zaferli olacaksın. Tıpkı Elişa'yı zaferli kıldığı gibi. Sevgili kardeşlerim, dedim ya söylenecek çok şey var. Ama bir sonraki programlarda yaşam değiştiren ayetlerde görüşeceğiz ve konuşacağız. Rab hepinizi bol bol bereketlesin. YouTube Kanal Hayat sayfamıza abone olmayı unutmayın. Bize yazmayı unutmayın. Sizin için dua etmek istiyoruz. Lütfen siz de bizler için dua edin. Sizleri seviyoruz. Rabbin eli, Rabbin bereketi bu ruhsal savaşta Rabbin koruması üzerinizde olsun. Kutsalla dolu, sıcak, tutkulu Rabbin askerli olarak imanda ve sevgide gelişerek ayık ve uyanık durun diye dua ediyorum. Sizleri seviyoruz. Sizlere esenlik diliyoruz. Rabbin eli de, Rabbin lütfu da sizlerle beraber olsun. Esen kalın, hoşça kalın. Amin.